Evet sevgili izleyiciler, yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. E K P S S iki bin yirmi dört sınavının ikinci e, tercih atama tarihleri bugün itibariyle belli oldu. E K P S S iki bin yirmi altı sınavının ikinci tercihleri sekiz Ocak iki bin yirmi beş, yani bugün yirmi altı Perşembe ve on dokuz Ocak iki bin yirmi altı Pazartesi gününe kadar, Pazartesi günü saat yirmi üç elli dokuza kadar E K P S S iki bin yirmi dört sınavının ikinci tercih işlemleri devam edecek ve on dokuz Ocak tarihi itibariyle pazartesi günü sona erecek sevgili izleyiciler. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım. E K P S S iki bin yirmi dört sınavına giren ve ikinci atamaları bekleyen engelli kardeşlerimiz adına E K P S S iki bin yirmi dört ikinci tercih atama tarihlerinin hayırlara vesile olmasını temenni ederim ve iki bin yirmi dört sınavı ikinci tercih atamalarında toplam bin beş yüz yetmiş üç engelli personel alımı yapılacak. E, tabii ki de geçen seneye göre daha az bir sayı ama e, yine de bunun içerisinde atanacak olan engelli kardeşlerimiz muhakkak vardır. Onlara da e, şimdiden hayırlı uğurlu olmasını bu atama e, tarihlerinin ve e, tercihlerini temenni ediyorum. Tabii ki de atanamayan kardeşlerimiz, yani atama e, şansı düşük olan, atanama, e, atanamama ihtimali yüksek olan ve e, E K P S S iki bin yirmi altı sınavına çalışan tüm engelli kardeşlerimize de Allah zihin açıklığı versin diyorum. Allah iki bin yirmi altı sınavından e, gönlüne göre güzel ve yüksek puanlar almalarını ve e, kısa bir e, süre içerisinde memur olarak atanmalarını nasip eylesin. Tabii ki de bin beş yüz e, Aile ve Sosyal Hizmetleri Bakanı e, Mahinur, e, Mahinur Özdemir Pektaş Hanım'ın yaptığı açıklamada e, bu yılki, yani iki bin yirmi altı yılında e, yapılacak olan E K P S S iki bin yirmi dört, yani son sınavın ikinci tercih alımlarında e, bin beş yüz yetmiş üç e, engelli e, kardeşimizin e, kamuya atanacağını söylemişti. E, geçen sene, yani iki bin yirmi beş yılı, yılında bu rakamlar e, bin sekiz yüz otuzdu. Yani geçen sene göre atama sayılarında epey bir azalma var diyebiliriz. Zaten e, geçmiş yıllara göre maalesef atama sayıları oldukça düşük. E, E K P S S sınavına giren sayısı tam tersi oranda e, yüksek. Yani biz buna matematikte e, sevgili izleyiciler E, ters orantı diyoruz. Yani biri artarken diğeri azalıyor. Diğeri azalırken biri artıyor. Yani memur alımları azalırken engelli e, sınavına, yani E K P S S sınavlarına giren öğrenci sayısı artıyor. E, engelli sınavına, E K P S S sınavına giren engelli kardeşlerimizin sayısı artarken bu kez de e, bu atama e, sayıları e, maalesef azalıyor. Aslında daha da fazla olması lazım. Çünkü o kadar açık var ki, o kadar engelli kardeşimiz e, bu e, sınavlardan atanmak istiyor ki, ama maalesef e, bir türlü umduğunu e, ve e, umduğunu ve ümit ettiğini bulamıyor E K P S S'de. Elbette ki e, bu bir yarışma sınavı. E, elbette ki daha yüksek olanlar alınacak. Buna hiçbir şekilde itirazım yok. Hani doksan beş alanlar, yüz alanlar elbette ki atanacak. Bunlara hiçbir lafım ve sözüm yok. Ama e, şunu da e, yani bir e, yani vicdanlı bir e, bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak e, nitelendirebilirsiniz. Bana kalırsa seksenin üzerinde eğer memur alımı, yani seksenin üzerinde eğer bir orta öğretim lise mezunu olarak seksenin üzerinde bir e, sınav puanı alan, seksen beş ve seksen beşin üzerinde puan alan engelli kardeşlerimiz atanamayacaksa ya bu e, sınavlar yapılmayacak ya da bu sınavlar yapılıyorsa eğer bu sınavlara göre atama sayıları yapılacak. Yani o kadar e, maalesef e, tutarsızlık var ki bu konuda. Yani Ö S Y M'de e, bir çift lafım var bu konuda. Yani madem e, bu güzel e, sınavı elbette ki yapıyorsunuz. Engellilere değer verdiğinizi burada gösteriyorsunuz. Engelliler de normal K P S S sınavına girip atanabilirdi. Bu da bir gerçek. Ama iki bin on iki yılından beridir bu sınav yapılıyor, değil mi? iki bin on iki yılından beridir. Yani on dört yıldır bu sınav yapılıyor ve sekizinci kez e, bu yıl e, sınav yapılacak. Ve artık bu yıldaki sınavda engelli kardeşlerimiz atanmak istiyor. Yani o kadar giren sayısı var ki, çünkü neden? E, kendi gruplarına göre özel bir sınav olduğu için engelli kardeşlerimiz kendini test etmek istiyor, denemek istiyor. Ben bunu anlayabiliyorum. Elbette ki çalışmayanlar e, sınavı kazanmayacak. Bu konuda e, kesinlikle e, katılıyorum ama seksenin üzerinde bir puan almak E K P S S sınavından bence bir başarıdır. Yani e, ben bunu başarısız başarısızlık olarak addedemem. Yani bir e, engelli kardeşimiz E K P S S zihinsel engelli orta öğretim sınavından seksen yedi buçuk, seksen dokuz, e, doksanın üzerinde bir puan alıyorsa bence bu bir e, büyük bir başarıdır. Ama maalesef bunu Ö S Y M başarı olarak görmüyor. Yani diyor ki işte doksanın üzerinde bir puan olacak.
E, bakıldığı zaman ben şuna da karşıyım. Ya tamam, e, burada işte e, bin beş yüz yetmiş üç kişinin içerisinde sadece memur alımları yok. Hizmetli alımları da var. İşte Diyanet İşleri Başkanlığı'na alım var. E, Tarım ve Ormancılık, e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na alım var. Milli Eğitim Bakanlığı'na alımlar var. E, M E B alımlar var. Ama e, bana kalırsa memur alımının daha fazla olması lazım. Çünkü memur olarak memur olmak isteyen o kadar engelli kardeşimiz var ki, yani belki de bizim bilmediğimiz birçok engelli kardeşimiz var. Ama maalesef sırf atama sayılarının düşük olmasından dolayı, ya ben bunu burada şu anlamada getirmeyin bu durumu. Ha, ben şunu desteklemiyorum. Ya kötü puan alıp da altmış puan alıp da atama kimse beklemesin veya yetmiş puan alıp da kimse bu sınavda atama beklemesin. E K P S S sınavında yetmiş puanla kimse atanamaz. Normal bir gruptan girseniz de, yani bırakın zihinsel engelliyi, bir zihinsel ön lisanstan veya bir zihinsel e, lisanstan veya işte genel görme işitmeden işitme engelli olarak girseniz bile sizin en az yetmiş puan e, üzerinde bir puan almanız lazım. Yani yetmiş puan E K P S S için başarılı e, olduğunuz anlamına gelen bir puan e, sistemi, puan türü değil. Yani sizin bu sınavlarda daha iyi netler yapmanız lazım. altmış soruluk bir sınavda en az sizin net sayılarınızın elli e, netin üzerinde olması lazım. Maalesef eski sisteme göre alımlar az. Yani alımlar e, eskisi kadar çok yapılmıyor. Yani ben bu konuda hükümeti de eleştiriyorum. Yani çünkü yani bir sürü engelli kardeşimiz var. Onlar girmek istiyor. Onların hakları var, hukukları var. Yani biraz da bunları düşünelim. Hep insanlar torpil yapmaya meyilleniyor. Torpil yapmanın dinimizde günahı var. Ya kul hakkına girmenin dinimizde günahı var. Ama hiç kimse bunları tınlamıyor. Hiç kimse bunları dert etmiyor. Torpil olanlar, işte kaymakamın oğlu olan veya işte babası belediyede çalışanlar bir şekilde memur olarak atanabiliyor. Veya E K P S S sınavına girmeden de bir şekilde atananlar da oluyor. Yani bir memur olanlar da oluyor. Ama E K P S S sınavına girip de sonra memur olup da girenler de var bu sınava. Yani o yüzden dolayı yapmayın. Kimsenin hakkına, hukukuna girmeyin. Bu dünya geçici bir dünya. Yani bu dünyada bugün varız, yarın yokuz. Yani yarına çıkacağımızın garantisi olmayan bir dünyada yaşıyoruz. E, Rabbim diyor ki kimse kul hakkıyla gelmesin diyor. Ama maalesef ülkemizde o kadar kul hakkı e, yeniyor ki, kul hakkı işleniyor ki bizler e, Rabbimizin çağrısını gör, görmezden geliyoruz. O yüzden dolayı benim e, tabii ki de elbette ki hayırlı uğurlu olsun. Atama e, tarihlerinin açıklanmasına sevindim ama ben kendi adıma atanamayacağımı biliyorum. Yani seksen yedi buçuk puanla memur olarak atanamayacağımı bildiğim için şu an itibariyle zaten e, yani Temmuz ayından bu yanadır neredeyse çalışıyoruz e, ara vermeden, aralıksız olarak. Yani bakıldığı zaman sizler de böyle durumlarda atanamayacağınızı bildiğiniz halde Lütfen E K P S S tercih atama tarihlerini ve günlerini beklemeyin. Bir an önce çalışın. Çünkü az bir zaman var. Yani az bir zaman dedim, yine üç aya yakın bir süre var. Yani on dokuz, bugün günlerden sekiz Ocak, on dokuz Ocak'tan itibaren hesap ettiğimizde iki aylık bir süre, süreniz kalıyor. Yani altmış günlük bir süre oluyor. altmış günde elbette ki yapamam demeyin, yapmaya çalışın. Ama e, tabii ki de bu sınava daha önce çalışmanız lazım. Daha istekli, daha arzulu çalışmanız lazım. E, maalesef e, sınavda atama sistemi oldukça e, bu dönemde zayıf. Atama sayıları az. Ama yine de bizler elimizden geleni yapacağız. Atamaları, tercihleri yapacağız. E, hayırlısı bakalım. Atanacak olan kardeşlerimize şimdiden e, atama e, atamaların hayırlı uğurlu olmasını, güzel e, yerlere, güzel şehirlere ve güzel e, bölgelere atanmalarını temenni ediyorum. Atanamayan kardeşlerimize ise geçmiş olsun di-, e, diyor. Aynı benim gibi. Onlar da e, atama e, sonuçlarını beklemesinler. Elbette ki atama sonuçlarına baksınlar. Ama bir yandan da derslerine çalışmayı ihmal etmesinler. Çünkü bu sınav e, kolay bir sınav değil ve her yıl, e, her yıl dediğim iki yılda yapılan bir sınav. Her iki yılda yapılan bir sınavda sizin e, girdiğiniz sınavlarda yüksek puanlar almanız lazım. Yüksek netler yapmanız lazım. altmış soruluk bir sınavda en az elli netin üzerinde, elli neti geçen netlerinizin olması lazım ve puanınızın çok yüksek olması lazım ve sıralamanızın da en alt sıralarda, yani iki yüzüncü. üç yüzüncü sıralarda yer almanız lazım ki bu e, atama sisteminde E K P S S atama tarihlerinin açıklandığı zaman birinci atamada e, atanma ihtimaliniz ikinci atamaya kalmadan daha iyi bir şekilde olsun. Yoksa e, atama şansınız daha düşük oluyor ve sizler e, daha çok üzülen taraf oluyorsunuz. O yüzden dolayı engelli kardeşlerimiz adına bu atamaların hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilirsiniz. E K P S S atamaları, E K P S S iki bin yirmi dört sınavının ikinci tercih atamaları bugün itibariyle başladı. Ö S Y M, yani Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi kılavuzundan, e, internet sisteminden öğrenebilirsiniz. E, sekiz Ocak iki bin yirmi altı ve on dokuz Ocak iki bin yirmi altı tarihleri arasında, yani bugün itibariyle e, toplam on bir günlük bir süre var. E, bakıldığı zaman e, şu ana kadar e, engelli kardeşlerimiz adına e, alım sayısı bin beş yüz yetmiş üç kişi alınacak. bin beş yüz yetmiş üç engelli kardeşimizin, kardeşimiz adına bu atamaların hayırlara vesile olmasını, en güzel yerlere atanmalarını Atamaların hayırlara vesile olmasını tekrar temenni edelim. Böyle güzel ve özel iki bin yirmi altı yılı E K P S S e, bundan sonraki videomuzda ise atama e, sonuçları açıklandığı zaman atama sonuçları özel değerlendirme sohbet videosuyla sizlerle birlikte olacağız. E, böyle güzel ve özel E K P S S özel iki bin yirmi altı yılı değerlendirme sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalında devamını gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel E K P S S e, sınav atamalarına özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Sizler de E K P S S iki bin yirmi dört sınavının ikinci tercih atama tarihlerini e, videomuzun yorumlar ve görüşler kısmında özel olarak değerlendirebilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir e, Perşembe günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bizlere de asla ve asla E K P S S on dokuz Nisan iki bin yirmi altı e, Pazar günü yapılacak olan e, iki bin yirmi altı E K P S S sınavı için dua etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. <clears throat> Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.